Sayın Özkan.
Sayın Başkan, yeni anayasa süreci
AK Parti Mersin Milletvekili Hacı Özkan, yeni anayasa çalışmalarına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alarak açıklamada bulundu.
olan en geniş uzlaşma ile yürümesi ve ortaya çıkan metninin
Milletvekili Özkan, tüm kesimlerin yeni anayasanın hazırlanmasına katkıda bulunmasını beklediklerini vurguladı.
Sayın Başkan, yeni anayasa süreci Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tahkimi açısından da bir fırsat olacaktır. Türkiye için tarihi öneme sahip yeni anayasa hazırlama sürecinin mümkün olan en geniş uzlaşma ile yürümesi ve ortaya çıkan metninin de 84 milyonu kucaklaması şarttır. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifade ettiği gibi biz bu anlayışla siyasi partiler başta olmak üzere tüm kesimlerin yeni anayasanın hazırlanmasına katkıda bulunmasını bekliyoruz. Ülkemizin 2053 vizyonunun omurgasını oluşturacağını düşündüğümüz yeni anayasa için her türlü görüşe ve teklife açığız. İnşallah milletimizle birlikte gelecek nesillerin bizi hayırla yad etmesini sağlayacak yeni bir anayasayı ülkemize kazandıracağımıza inanıyorum.